Merhabalar arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel iplerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Rengarenk iplerle. Evet, öncelikle yarın bayram, Ramazan bayramımız mübarek olsun şimdiden inşallah. Rabbim bütün oruçlarınızı, niyetlerinizi kabul etsin. Bütün sevdiklerinizle huzurlu, sağlıklı, güzel bir bayram diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bayrama özel rengarenk, çok tatlı bir model yapacağım inşallah. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçmeden önce yazmalarımı, yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. Şöyle altı rengim var. Altısının markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli Cenk. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde modelimin alt kısmını birkaç tanesini yaptım. Modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Zürafalarımı önceden yapmıştım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Arada bir, iki, üç, dört tane boş zürafa bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. dört tanesini arada bırakacağız. Beşincinin şöyle içine geri dönüyorum. Beşinci zürafamın başına geri dönüyorum. Bu şekilde. Hemen zürafamın içine batarak önce bir pırpır yapıyoruz bu boyutta. Pırpırımın başına batıyorum. Şöyle tekrar pırpırımın içine batarak bir pırpır yapıyorum tepede. Çok büyük olmasın. Hemen zürafamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ara kısma batarak yine bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Pırpırımın başına batıyorum. İnmiş olduğumuz ipimizin tepesine çıktık. Tekrar ara kısma batarak şöyle yine bir pırpır yapıyorum. üç tane pırpır yapmış olduk. Şimdi tekrar zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde olacak. Hemen tekrarlayalım. Arada dört tane boş zürafa bırakacağız. bir, iki. Bu arada arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerinizi esirgemeseniz çok sevinirim. bir devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane arada bırakıyoruz. beşinciyi de yine alt kısmına sinek kanadımızı, yaprağımızı oluşturacağız. Tekrar beşincinin başına geri dönüyorum. Şöyle zürafamın içine batarak önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz birinciyle. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Zürafamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak yine tepede bir pırpır yapacağım. Boyutlar aynı olacak. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Pırpırımın şöyle başına batıyorum. Pırpırımın dediğimse iniş ipimizin başına. Şöyle tekrar ara kısma batarak yine tepede bir pırpır yapıyorum. Şöyle hemen yine zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde olacak. Şimdi birinci zürafama aşağıya iniyorum. Alt kısmı bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İpimiz, ipim gördüğünüz gibi bitti. Hemen güllerim için ipimi takıp geleceğim. Evet, hemen birinci rengimi alıp geldim. Şöyle yapmış olduğumuz yaprağımızın son iniş ipi vardı. Bakın şurası. Oraya batarak iki düğümlü ipimi sabitleyeceğim. Her zaman ilk ve son düğümleriniz iki taneden oluşsun, iki düğümden oluşsun, daha sağlam oluyor. Hemen düğümlediğim yere aynı yere batarak burada pırpırlar yapacağım. Çok büyük olmasın, minik minik. Bir, yine aynı yere iki ve üç. Toplamda üç tane buraya pırpır yapacağız. Hemen birincinin başına geri dönüyorum.
Bu şekilde pırpırlarıma batarak zürafalar yapacağım. Şöyle bir son pırpırıma batıyorum. iki, üç pırpırdan iki zürafa elde ettik. Hemen düzeltiyorum. İki tane zürafamız oldu. Bir ikincinin başına geri dönüyorum. Şöyle bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Tepedeki son zürafama batarak iki düğümle şöyle birinci bademimi bitiriyorum. Buradan ipimi keseceğim. İkinci rengimi alıp geleceğim. Evet, yine aynı şekilde ikinci rengimi aldım. Yaprağımızın iniş ipine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi sabitlediğim yere batarak yine üç tane minik pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Daha büyük isterseniz dilerseniz pırpırınızı dörde de yükseltebilirsiniz. Hemen birincinin başına geri döneceğim. Pırpırıma batarak zürafa yapacağım. Biraz küçük olacak. bir. Hemen diğer pırpırıma batıyorum. iki. Bir ikincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ona da batarak son tepedeki zürafama batarak iki düğümle ikinci bademimi de bitiriyorum. Şöyle modelimiz bu şekilde devam ediyor. Çok sade, çok güzel, bir günde bitirebileceğiniz bayram şekeri gibi bir model olduğunu düşünüyorum. Hemen ben kalan kısımları da tamamlayacağım. Son haliyle bir fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok sade, çok basit bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bayram şekeri gibi rengarenk bir model olduğunu düşünüyorum. Yazmasını da çok yakıştığını düşünüyorum. Yazmasıyla beraber rengarenk oldu. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Çok basit, bir günde bitirebileceğiniz bir model. Bunu elli T L'den yap-, yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle huzurlu, mutlu, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.